Yeni günden herkese kucaklar dolusu sevgiler. Evet, dün akşam Survivor'da kadınlar elemesi haftasında ilk eleme oyunu gerçekleşti ve mavi takım eleme oyunlarındaki serisine devam etti. Dün akşamı da kazandı. Haftayı 1-0 yaptı. Kırmızı takım kaybetti. Kaybettikten sonra yazdıkları aday belliydi zaten, kimin çıkacağı hiç şaşırmadık. Serenay çıktı. Şimdi günle ilgili birçok notum var. Özellikle programın başında Almeda'ya yapılan gerçekten hiç tasvip etmediğimiz kişiler ve söylemler var. Bunun dışında da bir de yarışmanın içinde baktığımızda bir Ayşe Balaban tartışması, iki Balaban ve Efecan tartışması, bunları da dış gözle izleyen, seyirci gibi bakan Adem Kılıççı. Şimdi neye geliyorum? İlk önce günün başına gelmek istiyorum. Günün başında şimdi orada Pınar, Sevgi, Almeda, Tuğba oturuyor, konuşuyor. Pınar gereksiz gereksiz konuşuyor. Almeda orada sakin. Ya bu Almeda'nın üzerine gelmeyi bırakın. Gerçekten bırakın. Ama ben size şunu söyleyeyim sevgili takipçiler. Açık ve net söylüyorum. Almeda'yı bu kadar gerçekten bu dengesiz konuşan, altı dolduramayan konuşan, iftira atan, kızın üstüne giden bu kişilerin bu sahayı bunlara Acun Ilıcalı açtı ve Adem açtı. Acun Ilıcalı her defasında hep Almeda'yı yargıladı, hep Almeda'ya ceza verdi, hep Almeda'yı uyardı ama Almeda ile tartışmış olan kim olursa olsun kimse hiç onlara bir tek kelam bile söylemedi. İlk Kırmızıların takımındayken Almeda orada Adilhan'a böyle bir boğazına yapıştı ama Adilhan durup dururken gelip orada bayanların olduğu yere bir bağırış, bir erkeklik yapmaya kalktı. Kız reaksiyon gösterdi. Ondan sonra kız mavi takıma geldiğinde burada tabii ki bir kurnaz, bir tilki kim var? Pınar var. Bir de Pınar'ın yanına Keratan tayfa gelen bir Senem var. Senem, buradan soruyorum. Senem sen kimsin ya? Sen ne yapmaya geldin? Ne iş yaparsın? Gerçekten oraya bakıyorum. Şimdi Pınar'la bir şey konuşuyor. Pınar hemen tafra yapıyor. Kendini nimetten soyuyor, gidiyor. Ya bir şey açık ve net söylüyorum. Almeda yaptığını söylemi, Almeda özür de diledi. Almeda'ya yaptığını söylemi bir başka yarışmacı olsa bu kadar uzatabilir miydiniz? Uzatamazdınız. Almeda kendini ifade edemeyen, kendini sözlerle, kelimelerle savunamayan bir kız. Temiz bir kız, saf bir kız.
Ve Almeda'nın artık üzerine gibi ya kadını ya kızı ağlattınız, yazıklar olsun size be. Hüngür hüngür beni potaya yazın dedi. Yenilirsek potaya yazın dedi ya. Kızı artık isyan noktasına getirdiniz. Yazıklar olsun. Pınar'a da yazıklar olsun. Senem'e de yazıklar olsun. Orada yine yılan, ben yine söylüyorum, Dilşah'ı hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Geldi yine oraya bir zehir diliyle. Dedi ki bilmem ne işte Almeda ona geliyormuş da bir şey soracağım falan. Yok git ortalığı karıştırdı. Almeda orada Dilşah'a bir şey sormak için değil, Murat'a bir şey sormak için geldiğini görünce aa ben yanlış anladım. Ay vay. Şimdi Dilşah bak bu sen çok oluyorsun. Harbiden çok oluyorsun. Geçen gün geldin adaya, orada Alme dedin ki onların tarafında mısın bu tarafta mısın diye bir zehir attın. Bizden aldığın lafı Pınar'a taşıyorsun diye zehir attın. Pınar dedi ki hayır sizden bize bir laf getirmiyor. Orada Dilşah mors oldun. Dün de yine orada yine Almeda'nın üzerine yürüyor. Ben diyor hiçbir şekilde diyor affetmiyorum diyor, özrünü kabul etmiyorum. Dilşah sen kimsin? Almeda'dan başka birisi yapsaydı aynı hareketleri, aynı söylemleri yapsaydı, tamam mı? Özür dileseydi kabul edecektin. Almeda'nın üzerine gitme Dilşah. Almeda'nın karşısında öyle bir arkasında seven ordusu oluştu ki ezilir kalırsın Dilşah. Hala gereksiz bir şekilde prim yapmaya çalışıyorsun ve mavi takımın yarışmacıları erkekler ne dedi? Batuhan Almeda'ya fazla üzerine geliyorlar dedi. Volkan keza öyle. Ya Almeda ne yaptı size ya? Ya ne yaptı? Gidin Allah aşkına ya. Bu kadar. Ya bunların da tek mümessibi ne derlerse işte Acun Ilıcalı ve Adem Kılıççı'dır. Bu açık ve net. Hayret bir şey ya. Özrü kabul etmiyormuş Dilşah. Etmesen ne olur ya? Abi yine söylüyorum. Almeda'nın bu puan skalasına bak, geldiği zamandan beri aldığı yarıştaki aldığı birinciliklere Almeda'nın artı puanı var. Ve dün akşam çıktığı yarışta çatır çatır yine puanını aldı. Abi önceki günde mavi takım ödül oyununu kaybetti. Yarış Almeda'ya bakıyordu. Almeda bir yarış yaptı, kaybetti. Kötü de kaybetmedi. Ama ondan sonra Almeda'yı çıkarmadılar. Tuğba çıktı gereksiz. Sevgi çıktı gereksiz. Birçok çıktı gereksiz çıktılar. Orada Almeda'ya çağıran bir yarış vardı. Çünkü aynı şekilde Yağmur yarıştı. Yağmur firesiz kazandı. Almeda da kazanırdı. Ama bunlar takmışlar kafaya bir Almeda. Almeda kadar başınıza taş düşsün ya. Almeda'dan başkası bir yapsaydı çoktan olaylar kapanmış. Acun bile konuyu hiçbir şekilde gündeme dahi almıyordu. Ayıptır ya. Senem, Senem sen kimsin? Afra yapıyor, tafra yapıyor. Ya sen ne yapmaya geldin oraya ya? Senem'i kim koruyor onu da anlamış değilim. Kimin forsuyla orada onu da anlamış değilim. Yarışlarda hani kesinlikle alır, iyi bir yarışmacı falan. Bak mavi takıma baktığımda bir Almeda derim, iki Dilşah parkurlarda iyi çıkarıyor. Bunun dışında diğer işte Sevgisiydi, Tuğba'sıydı, Ayşe var bir de. Bunun dışındakiler öyle Senem menem. Geç abi geç.
Tam yılanlar ordusu. Pınar, Senem ve Fındık Kurdu Tuğba. Bunlar var ya, üf, Sevgi de böyle bir orada oryantal arada geziyor ama kendini de geri de çekiyor yani. Orada Senem'le Almeda tartışıyor. İnanın var ya, Dilşah, ortaya zehir atan Dilşah kıs kıs gülüyor. Herkesin Almeda ile kötü olmasını istiyor ama olmayacak. Ve kırmızı takımda bile Efecan bile dedi. Allah var dedi, kız dedi çatır çatır oynuyor dedi. Almeda'nın başarısı hepsinin ağzına sus payı veriyor ve ilerleyen günlerde göreceksiniz Almeda bu başarısının üstüne koyarak gidecek ve hepsi Almeda ile iyi olmak için can böyle atacaklar böyle. Almedacığım, Almedacığım, Almeda. Almeda'nın yaptığı hareketlere baktığımda Nagihan onun 10 katını yapıyordu. Başka yarışmacılar da vardı. Hepsi böyleydi. Adem şimdi sütten çıkmış ak kaşık gibi. Adem'in cemazel evvelini de biliyoruz. Ortalığı ne karıştırdı o şeye Avatar Atakan'a söylediği laflar, o konuşma, Tur abiyle yaptığı konuşmalar, şeref meref muhabbetleri. Unutmadık Adem Kaşıkçı. Şimdi gelmiş oraya köyün muhtarı gibi herkese akıl veriyorsun. Akil insan hesabı. Bir de bilir kişi, ekspertiz gibi bir şeyler olunca Adem'e danışıyorlar. Adem'den destur almadan gidemiyor. Kırmızı takım tuvalete bile gidemez. Bu kadar net söylüyorum. Karacakaya. Hani kızları yaptığı şeyi yanlış bulduğunu dile getiriyor. Bak Karacakaya'da artık sinir yukarı doğru çıkmaya başladı. Yanlışları artık dur demeye başladı yani. Yeter ya. Yeter bu kadar Almeda'ya saldırdınız. Tamam, hatası varsa eyvallah, hepimiz eleştirelim. Ama bu kadar değil. O kız sahipsiz de değil. Sevenleri var, takipçileri var. Sosyal medya her yer Almeda'yı haklı buluyor. Haksız olduğu nokta elbette eleştirilir ama bu kadar Acun Ilıcalı dahil, Adem zaten oradan kışkırtıyor, veriyor gazı. Bu kadar değil bu kızın üzerine gitmeniz. Reyting için yapıyorsunuz. Çok yanlış bir şey. Pınar diyor oradan şeye, herkese bulaşıyorsun, huzur bırakmıyorsun takımda. Kırmızı da bırakmadın, mavi de bırakmadın. Ulan Pınar, sen çok mu iyisin? Sen ilk önce kendi kapının önünü temizle. Pınar, senin ne olduğunu da biliyoruz. Neler söylediğini de biliyoruz. Ponçik Pınar. Oradan Sema, Seda'la, kardeşlerle milletin diskalifiye olması senin yüzünden. Kavgalar etti, seni şamar olan ettiler. Dövdüler, parçaladılar, gönderdiler. Sen kendini çok mu iyi sanıyorsun Pınar? Almışın yanında kerata tayfanı. Hani sen o da eskisin diye sana eyvallah çeken bir Tuğba var. O da kendine bir kimlik yapmaya çalışıyor. Senem zaten her yangın yeri her yer. Geçin bunları.
Orada yılan çıktı. Almeda bir yılan gördü. Sonra Ayşe geldi gördü. Kızlar falan gördü. Almeda'yı çıldırtan bir laf. Dilşah söyledi. Yok ben ona bakarak söylemedim. Yok. Hiç yemez bu. Yılandan korkarım. İki ayaklı yılandan daha çok korkarım lafını orada sen kime söylüyorsun? Bir tek Almeda var. Dilşah kime uyduruyorsun? Kaç numara? Hani resmen var ya Dilşah. Şunu söyle, bayan olabilirsin. Dış hayatını saygı duyuyorum. Ayrı bir şey ama burada yarışmadaki zihniyetine Dilşah sana şunu söylüyorum. Ayakkabı markası gibisin. Her numara var sende Dilşah. Orada iki ayaklı yılandan korkarım derken lafı Almeda'ya söylüyorsun. Sonradan kıvırma. 180 derece oryantal R vites yapma Dilşah. Lafı direkt Almeda'ya söyledi. Almeda isyan etti kız ya. Ağladı ya. Yarışı bırakacaktı. Hani Survivor'ı bırakacaktı bu çatal dilliler yüzünden. Her zaman da söyleyeceğim. Almeda her zaman da şu an dediğim gibi haklıdır. Almeda'yı da sonuna kadar savunacağım orada. Bu kadar net. Ayşe'nin burada Almeda'nın yanında durup biraz daha Almeda'ya kalkan olmasını beklerim. Ayşe öbürküler gibi değil. Ayşe'nin matematiği var. Bak Almeda iyi gidiyor. Al Almeda'yı yanına. Yap ona bir kalkan. O laf söyleyene hop bir horozlan bakalım İsmail horozlandığın gibi. Hadi Ayşe göreyim seni. Geldik Balaban'a. Ya Balaban, bakın ben Balaban'ı eleştirdiğimde birçok insan bana yok pehlivandı, yok şöyleydi. Abicim pehlivan sadece pehlivan. Onun dışında öyle milli takım falan filan başka başarı yok. Dışarıdaki pehlivan kişiliğine, yapmış olduğu güreşe Kırkpınar'ından Türkiye'nin her yerinde saygı duyarım. Balaban'ı severim, izlerim de. Ayrı bir şey. Yani cemazet, yani Survivor'dan bilmişliğimiz olduğu için ama nice pehlivanlar var orada. Ne mezunusun İsmail Balaban onu da bilmiyorum. Millete ilkokul çocuğu gibi muamele yapıyorsun. Senin ne mezun olduğunu bilmiyorum İsmail Balaban. Gittin kes sesini diyorsun Ayşe'ye. Bak İsmail Balaban bir oldu, iki oldu, üç oldu, çok fazla oluyorsun. Tamam Ayşe itiraz edebilir. Ayşe ilkokul çocuğu gibi bıt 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 konuşuyor diyorsun. Ya sen geçen gün Ayşe'ye bıt bıt kes sesini dediğin lafta prodüksiyonu şikayet ediyordun. Yok burayı geçtiler, yok şurayı geçtiler. Orada bağırıyor Ayşe'ye, atamıyor Ayşe'ye. Ayşe bir attı. Ayşe de ona böyle nazire yaptı. İsmail Balaban böyle yani far görmüş tavşan gibi bakıyor. Aa, uğraşmak. Bayanlarla uğraşma İsmail. Söylediğin sözler çok ağır, itici geliyor. Yani bilmiyorsun. Söylemi, vücut dilin de o kadar düz duruyor ki itici geliyor İsmail Balaban. 1, 2, 3. Bak Adem Kaşıkçı'ya bak İsmail Balaban. Çok kurnaz, kafa tilki, 40 tilki var Adem'in kafasında kuyrukları birbirine değmiyor. Biraz ondan feyiz alsana İsmail Balaban. Ne diye sallıyorsun kadınlara, kızlara orada laf ediyorsun? İtici geliyor. Gerçekten o güzel, o kimliğin, o önceki senelerdeki başarın, şampiyonluğun, pehlivan dışındaki kimliğin bir itibarın vardı. Bayanlarla orada münakaşaya girmen, söylediğin sözler senin itibarını yerin dibine attı. Ya bir de orada şeyle tartışıyor, Efecan'la tartışıyor. Efecan diyor ki hastayım. Ulan Efecan sen hastasın. İsmail Balaban nasıl kıvırıyor? Diyor ki ben de diyor oyun beni çağırmıyor, o an düştüm falan. Ne demek düştün ya? Adem'in beli sakat. Efecan hasta. Batuhan desen zaten zayıf halka. Bir sen kalıyorsun. E çıkmayın o zaman. Mavi takımın erkekleriyle kırmızı takımın kızları yarışsın o zaman. Nereye kaçıyorsun? Sonra Asena konseyde bir söyledi ki İsmail Balaban'ın yüzü ortaya çıktı. Bir de Asena diyor ki çadırda. Çadır neresi abi? Bir bench biliyoruz. Bir adadaki baraka biliyoruz. Çadır dinlenme çadırı. 5 çayı, 3 çayı, sigara içen sigarasını içer, çay içen çayını içer. O çadırda. Biz geçen sene Nagihan'la orada Gizem vardı, tartışmışlardı. Orada ağızları dolu olduğunu biz kameradan görmüştük. Hatırlayın, önceki eski videolarıma bakın. Yani Asena ne dedi? Çadırda İsmail Balaban atış bir şey yapmıyor, ben çıkmayacağım. Yok bilmem ne. İsmail'in söylediğinin zıttını söyledi. Asena direkt her şeyi taşları döktü. İsmail yine kıvırıyor. O anda Efecan diyor ki dur girme topa. Çünkü biliyor Efecan İsmail'in şey olduğunu. Bir de şu var. Şimdi İsmail'le Efecan tartıştı. Bu Balaban. Bunlar şimdi duruldular. Halının altına süpürdüler. Bu artık şunu söylüyorum. Kırmızı takım erkeklerinde surda gedik açıldı. O tartışma ilerleyen zamanda tekrar ortaya çıkacak. Bu gözüken bir şey. İsmail çıktı oradan. Efecan güzel söyledi. Sen demek ki görüyorsun, söylemiyorsun. Sonra bir tartışma oldu. Hemen patır patır dökülüyorsun. Yok ben önceden yatıyormuşum. Ben diyor direkt söylerim. Sen niye böyle içine atıp cebine koyup böyle şimdi ortaya çıkardım böyle bağırıyorsun diye İsmail'e çok güzel laf söyledi. Aa İsmail var ya, çocuk gibi ya, ilkokul çocuğu gibi oluyor. İyi insandı ya, efendi insan, çok güzel sevilen bir insandı ama şu ana kadar, şu güne kadar İsmail Balaban iyi gitmiyor. Ayşe ne dedi Ayşe? Dedi <laughs> şimdi İsmail Balaban'la Efecan tartışıyor. Adem film izler gibi izliyor. Topa girmiyor, tamam mı?
Taraf olmamak için hani yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal. Adem diyor ki ne sütün taşsın ne yoğurdun dökülsün. Girmiyor, tartışıyorlar ve diyor ki bırakın konuşsunlar. Ne konuşması? Adamlar burun buruna geldi. Az kalsın öpüşecekler, birbirini ısıracaklar. Adem oradan bakıyor. Bir de kamera kadraj bir çevirdi. Orada Ayşe'yi gördük. Ayşe böyle oturmuş tebessümle izliyor. Önüne Sevgi mi geçti. Çekil çekil. Görüntüyü bozma. Yanında da Almeda var. Böyle ne güzel izliyor. Bir de çekirdek verseler var ya, of tadından yenmezdi. Film gibi izliyorlar Balaban'la Efecan'ın kavgasını. Sonra Ayşe ne dedi? Konseyde dua etmiştim bu kadar çabuk kabul olacağını bilmiyordum. Of, tadından yenmez bir laf. Fena giydirdi. İsmail, yine söylüyorum. Temiz insansın, saf insansın. Bayanlarla, hele ki böyle yarışmada ki Ayşe'yle falan filan uğraşamazsın abicim, uğraşamazsın. Giderek eksiye gidersin toplumun gözünde. Girme. Özür dile, girme. Girme o topa. Kadınla uğraşılmaz. Ay. Sema bile tepki koydu Balaban'a. Yaptığı söylemlerden dolayı. Atamıyor atamıyor falan filan. Tartışma halının altına süpürdüler. Sonra ilerleyen zamanda Balaban'la Efecan'ın bu tartışması devam edecek, haberiniz olsun. Ay. Almeda Serenay'ı paket etti. Almeda ya bir geliyor bir atıyor bu tak tak tak. Ulan Almeda atarken var ya, dedim ki panoyu yıkacak. İşte bu abi Survivor. Vur kır parçala, bu maçı kazan. Bu kadar basit. Ne oldu? Orada Balaban Ayşe ile konuşuyor. Ayşe diyor ki işte İlayda'yı severimmiş falan filan ama diyor İsmail diyor senin eşin de yarışmacıydı. Böyle bir şey yapsalar diyor. Sonuçta bizim de diyor sevdiklerimiz var mantığa getirdi. Sen bunu böyle yaptığında bizim erkek arkadaşlarımız ne düşünür diyor. Empati kur diyor, kuramıyor. Balaban ne diyor oradan çocuk gibi? İlayda'ya söyleyeyim Ayşe'yi takipten çıkarsın. Hadi git işine ya. Çocukluğun master hali. Ne okudum bilmiyorum da. Harbiden. Şey çıktı. Serenay çıktı. Çok normal. Bakalım bu akşam ne olacak? Bu akşam neler olur? Ama artık şu Almeda'nın üzerine gelmeyi bıraksın şu kızlar. Almeda hepsine cevabı veriyor. Patır patır oynuyor. Hiç de kofti değil. Oradaki en iyi parkuru da iyi bitiriyor. Yani kilolu gözüyoruz. Parkuru da iyi bitiriyor. Atışları da çok iyi. Her şeyde kız resmen diyor ki ben iddialıyım bu sene diyor. Bu kızlar için de eğer yedeklerden çok iddialı bir insana gelmezse Almeda, ben yine söylüyorum, ilk üçün içinde rahat olur. Bu kadar net. Bakalım göreceğiz bu akşam ikinci eleme oyunu var.
Dün oynayamayan Adem, oynayamayan Sema, bir de bakıyoruz fragmanda patır patır oynuyorlar. Oyun seçiyorlar. Açık ve net. Bunu söyleyeyim size. Adem de Sema da oyun seçiyor. Ayşe de seçiyor. Batuhan Karacakaya da seçiyor. Çünkü onlar tecrübeli. Bekleyip göreceğiz. Bakalım ne olacak. Tahminim yarışa baktığımda kırmızı takımı çağıran bir yarış gibi gördüğüm parkuru. Ama isterim ki mavi kazansın. Şu önceki haftada Göksu'nun elendiği haftada Göksu sadece kırmızı takımdan çıkmıştı. Diğer 3 kişi mavi takımdan çıkmıştı. Kırmızı takımda keyifler yerindeydi. Her şey süt limandı. Abidik gubidik twist twist geziyorlardı. Orada balık tutuyorlardı, makara yapıyorlardı. İsmail, Balaban, Efecan falan. O et döner, sap döner, gün gelir hesap döner. İbre bir değişir, rüzgar bir tersine döndü. Erkeklerde paket, kızlara daha ilk oyunda kaybettiler. Kavga gürültü gınla. İşte bu kadar. Halının altına süpürdükleriniz patır patır ortaya çıkıyor. Bir de programın en başında kırmızı takımdaki Batuhan, Adilhan'ı yenen Batuhan orada bir serzeniş bari bir cümle kullanacaktı. Bir kullandı. Ardından Adem ne diyorsun sen dedi. Balaban ne diyorsun? Efecan ne demek yani biz sana destek çıkmadık. Ondan sonra <laughs> oradaki Batuhan gak gak guk gak guk demeye başladı. Konuşamadı. Konuşamayacaksan, söylediğin cümlenin arkasında duramayacaksan, altı boşsa konuşma Batuhan. Kaderine boyun eğ. Bir hafta daha rahatsın, öbür hafta yine potaya girersin Batuhan. Kırmızı takımdan eleneceksin. Kırmızı takım seni gönderecek. Bu kadar basit. Batuhan'ın Sema ile Cemaziyel evveli var. Evveli var çünkü koşucular, spor, atletizm falan. O yüzden bir nebze Sema Batuhan'a birazcık kol kanat geriyor. Haberiniz olsun. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Mavi takım seriye devam ediyor. Bu akşam neler olacak göreceğiz. Ortalık karışıyor, kazan kaynıyor ama yine söylüyorum, Almeda'nın artık üzerine gelmeyin. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.